Merhaba arkadaşlar, bu videoda ısı ve sıcaklıkla ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde: eşit kütleli X ve Y sıvılarının öz ısıları sırasıyla 2C ve 3C, sıcaklıkları 25 derece ve T kadardır. Bu sıvılar karıştırıldığında denge sıcaklığı 40 santigrat derece olduğuna göre T değeri kaç santigrat derece olmalıdır? Şimdi arkadaşlar bu tarz sözel soruları grafiğe çevirerek daha kolay hale getirip soruyu çözebiliriz. Şimdi şekli çiziyorum. Elimde iki tane sıvı var. Bunlardan biri X sıvısı, diğeri Y sıvısı. Sıcaklıkları arkadaşlar bir tanesi 25 derece, diğeri T değerinde. Aradaki denge sıcaklığının 40 derece olduğu ifade edilmiş. 40 derece arkadaşlar denge sıcaklığı olduğu için araya yerleştiriyorum. Şimdi burada dikkat edecek olursanız aralarında bu maddelerin ısı alışverişi gerçekleşecek. 25 santigrat derece 40 dereceye kadar yükselirken T denen değer sıcaklığını azaltacak ve buluştukları noktanın arkadaşlar 40 derecede olması gerekecek. Burada ısı alışverişi yapan maddelerde sıcak olan madde zaman içinde soğurken soğuk olan madde ise zaman içinde arkadaşlar sıcaklığını arttıracak. Bakın burada T santigrat derece olan X ve Y sıvılarının değerlerini yazacak olursak alınan ısı eşit olmak zorundadır verilen ısıya. Elinizdeki maddelerin kütleleri eşit olarak tanımlanmış arkadaşlar. 25 santigrat derece olan maddenin adı X, T santigrat derece olan maddenin adı Y'dir. Burada Y dediğim madde ısıyı veren grup, X dediğim madde ise ısıyı alan gruptur. Verilen kavramları yerine yazacak olursanız biliyoruz ki bizim kullanacağımız formül M çarpı C çarpı delta T'dir. Şimdi arkadaşlar alınan kavram için yazmaya başlayalım. 25 santigrat derece olan X maddesinin kütlesi M kadarmış. Sırasıyla öz ısılarını vermişler. 2C çarpı sıcaklık farkına bakacak olursanız 25'ten 40'ı çıkartacağız. 40 eksi 25 diyoruz. İki sıcaklık arasındaki fark eşittir diyoruz. Y maddesi ısıyı veren olduğuna göre kütlesi M kadar, öz ısısı 3C kadar, sıcaklık değişimi de T eksi 40'tır. Buradan düzenleyecek olursanız arkadaşlar M ve C kavramları birbirine götürür. Matematik olarak parantezin içini dağıtacak olursanız arkadaşlar ya da şurayı düzenleyip şuradan 15 değerine sahip olursanız 2 çarpı 15'ten 30 değeri eşittir 3 tane T eksi 120 değerine sahip olursunuz. Eksi 120'yi karşıya artı olarak geçirdiğinizde 150 eşittir 3T. T'nin değeri arkadaşlar buradan 50 derece olarak karşınıza gelmektedir. Bu tarz sorularda grafiğe çevirdikten sonra arkadaşlar alınan ısı verilen ısıya eşittir diyerek soruyu Q eşittir MC delta T bağıntısına göre çözebilirsiniz. Geldik bir diğer soruya arkadaşlar. Bu sefer soruyu grafik üzerinde vermişler. Bakın elinizde iki tane sıvı var. K ve L sıvılarına ait sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibidir. K ve L sıvılarının öz ısıları arasındaki oran ilişkisi nedir diye sorulmuş. Dikkat ediyorsanız K değeri arkadaşlar 50 değerinden 30'a kadar düşmüştür. Demek ki K dediğimiz madde ısıyı veren gruptur. Aynı şekilde L dediğimiz madde 20 olan değerden 30'a çıktığına göre L maddesi de arkadaşlar ısıyı alan grup olacaktır. Bizler biliyoruz ki alınan ısı her zaman için verilen ısıya eşit olmak zorundadır. Şimdi soruda arkadaşlar bunların kütleleri eşitmiş. Alan gruptan başlayacak olursak kütlesi M kadar. L'nin öz ısısını bilmiyoruz. Sıcaklık değişimini bulurken bakın 20'den 30'a çıkartmışlar. 30 eksi 20 eşittir diyorum. Diğer maddenin kütlesi M kadar CK çarpı sıcaklık değişimi 50 ile 30 arasındaki farktan arkadaşlar 20 değerine sahiptir. Sadeleştirmelerimizi yapacak olursak CL çarpı 10 eşittir CK çarpı 20'den. Buradan arkadaşlar sadeleştirdik. CL eşittir 2 tane CK. Siz CK'ya 1 değerini kullanırsanız CL'nin alacağı değer 2 olmalıdır. Oran sorduğu için arkadaşlar CK 1 iken CL'nin değeri 2 olacaktır. Lütfen bu tarz sorularda alınan ısı verilen ısıya eşittir mantığını kuralım. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, ısı sahaları eşit, sıcaklıkları sırasıyla 20 derece ve 50 derece olan X ve Y sıvıları karıştırılıyor. Hal değişimi olmadığına göre ısıl denge sıcaklıkları kaç santigrat derece olmalıdır diye sorulmuş. Ek olarak arkadaşlar ısı alışverişi sadece X ve Y sıvıları arasında gerçekleşmektedir.
Dikkat edecek olursanız arkadaşlar şurada bir anahtar kelimemiz var. Isı sahası dediğimiz kavram büyük C ile gösterilir ve kütle ile öz ısının çarpımından hesaplanır. Şimdi bunların arasında ısı alışverişi gerçekleşeceğine göre arkadaşlar şu şekilde tanımlıyorum. X ve Y sıvılarında verilen kavramları yazacak olursak ısı sahaları M'e M diyelim. Öz ısıları C'ye C diyelim. Yani amaç burada M ile C çarpımlarının eşit olduğunu göstermek. Birinin sıcaklığı arkadaşlar 20 derece, diğerinin sıcaklığı ise 50 derecedir. Biliyorsunuz ki sıcaklığı büyük olandan sıcaklığı düşük olana doğru bir ısı alışverişi söz konusudur. Burada Y maddesi X maddesine ısıyı verecektir. Ve bunların dengelendikleri sıcaklıkları bulmaya çalışacağız. Y maddesi ısıyı veren, X maddesi ise arkadaşlar ısıyı alan bir maddedir. Şimdi yazalım. Verilen ısı alınan ısıya eşittir. Verilen grupta M çarpı C sıcaklığı bulurken arkadaşlar 50 eksi T eşittir. Diğer arkadaşlar grafik üzerinde de tanımlayalım. Biri 20, diğeri arkadaşlar 50'ymiş. Arada da bir denge sıcaklığı oluşacakmış. 20 olan değer T gibi olan değere yükselirken 50 olan değer T olan değere düşmektedir. Şimdi delta T dediğimiz olayda 50 eksi T eşittir M çarpı C çarpı T eksi 20 diye denklemi düzenledik. Bakın ısı sahalar birbirlerini götürdü. 50 eksi T eşittir T eksi 20'dir. Eksi 20'yi karşıya atarsanız artı olarak geçer. 70 eşittir 2T'dir. T değeri arkadaşlar 35 derece olarak karşımıza gelir. Bu arada arkadaşlar daha pratik olarak şu şekilde de yapabilirsiniz bu tarz sorularda. Eğer ısı sahaları eşit verildiyse biz biliyoruz ki ikinci çözüm olarak arkadaşlar şu tarafta tanımlayayım. Isı sahaları eşit olan maddelerin denge sıcaklıklarını bulurken iki maddenin sıcaklıklarını toplayıp 2'ye bölebilirsiniz. 20 ile 50'yi toplayıp arkadaşlar 2'ye böldüğünüzde denge sıcaklığının 35 santigrat dereceye karşılık geldiğini buradan da çözebiliyoruz.
Geldik arkadaşlar bir diğer soruya. Şekildeki gibi debileri eşit K ve L musluklarından sırasıyla 50 derece ve 30 derece sıcaklığında sular akıtılıyor. Boş kabın yarısını arkadaşlar önce K musluğu ile dolduruyorsunuz. Şimdi kabı ikiye böldünüz. Tek taraf arkadaşlar yarısını K musluğuyla dolduracakmışız. Kabın diğer yarısını K ve L birlikte çalışarak dolduracakmış. Buna göre kap dolduğunda suyun sıcaklığı kaç santigrat derece olur diye sorulmuş. Arkadaşlar akıtılan maddeler ikisi de su olduğuna göre K ve L'nin beraber doldurulduğu yer için şu şekilde bir hesaplama yapabilirsiniz. 50 ile 30'u toplayıp 2'ye böldüğünüzde 80 bölü 2'den arkadaşlar yarısının denge sıcaklığının 40 olduğunu söyleyebiliriz. Yarısı da arkadaşlar sadece K'dan oluştuğuna göre 50 ile 40'ın toplamının 2'ye bölümünden denge sıcaklığının 90 bölü 2'den 45 derecede buluştuklarını ifade edebiliriz. Geldik arkadaşlar bir diğer soruya. 80 santigrat sıcaklığında 50 gram su ile 35 santigrat sıcaklığında 100 gram su ısıca yalıtılmış bir kapta karıştırılıyor. Buna göre karışımın denge sıcaklığı kaç santigrat derece olmalıdır diye sorulmuş. Arkadaşlar karıştırılan maddelerin dikkat edin ikisi de su. Bu tarz sorularda arkadaşlar şu şekilde yapabilirsiniz. 80 santigrat derecede 50 gram su var elinizde. Şöyle verilenleri yazalım. 80 santigrat dereceden 50 gram, 35 santigrat dereceden ise arkadaşlar 100 gram alınmaktadır. Biz denge sıcaklığını bulurken T denge M1 C1 delta T1 yani birinci maddenin ısısı, M2 C2 delta T2 ikinci maddenin ısısını ısı sağları oranlarının toplamlarına bölerek denge sıcaklığına ulaşabiliriz. Buradan arkadaşlar işlem yapacak olursak birinci maddenin kütlesi 50. Suyun öz ısısı arkadaşlar C su 1, sıcaklıktaki değişim 80 artı ikinci madde için arkadaşlar kütlemiz 100, su olduğu için öz ısısı 1, sıcaklık değişimi 35 bölü ısı sahası için kütlesi 50, C su zaten 1'di. Artı 100 gram çarpı öz ısı 1. Bu düzenlemeyi yapacak olursanız denge sıcaklığına ulaşabilirsiniz. 50 ile 80'i çarptığımız zaman arkadaşlar şu tarafa yazalım denklemi. 50 çarpı 80 4000 artı 35 çarpı 100'den 3500 bölü 50 ile 100'ün toplamından arkadaşlar 150 değerine sahip oluyoruz. Düzenleyecek olursak 7500'ü 150'ye böleceğiz. Birer sıfır sadeleşecek arkadaşlar. Dengelendikleri sıcaklığın 50 derece olduğunu söyleyebiliriz. Lütfen bu tarz sorularda arkadaşlar matematik işlemlerine dikkat ederek soruları yorumlayalım. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.